Çocuklara kahvaltının öneminin anlatıldığı etkinliğe Vali Hasan Kürklü, eşi Nesibe Kürklü, Belediye Başkanı Ali Orkun Ercengiz, Milli Eğitim Müdürü Mahmut Bayram, Halk Sağlığı Müdürü Doktor Sevinç Sütlü, Sağlık Müdürü Uzman Doktor Sırrı Şeybayram ve öğrenciler katıldı.
Kahvaltı etkinliğine, etkinliğine
Burdur Valisi Hasan Kürklü, ülke olarak güçlü olmak ve geleceğe yön verebilmek için sağlıklı nesiller yetiştirilmesi gerektiğini belirtti.
Sağlıklı nesiller yetiştirmek zorundayız. Bu sağlıklı nesillerimiz hem fiziken sağlıklı olmalı hem ruhen sağlıklı olmalı. Dolayısıyla bedenen, fikren sağlıklı bir nesil yetiştirdikten sonra da bizim ülkemizin güçlü olmaması için hiçbir engel ortada kalmaz. Onun için kahvaltı çok önemli. Hakikaten çocuklarımızın sağlıklı bir nesil yetiştirebilmek için sabahları güne kahvaltıyla başlamaları çok çok önemli. Uzmanların dediği gibi günlük enerjimizin yarısını kahvaltıdan alıyoruz. Ve çok önemli çocuklarımıza günde bir tane yumurta yedirmesi, belki iki tane yumurta yedirilmesi çok çok önemli. Çünkü Cenab-ı Allah bütün nimetleri hakikaten vermiş. Biz yeter ki onları dengeli bir şekilde kullanabilelim. Onun için de sağlıklı nesil yetişebilsin. Sağlıklı nesil yetiştirmek şundan önemli. Dediğim gibi hem insan gücü bakımından hem de ülkenin kaynaklarının hastalıklarla boş yere harcanmaması bakımından da çok çok önemli. Hastalık
Burdur Halk Sağlığı Müdürü Doktor Sevinç Sütlü, kahvaltının sağlıklı bir hayatın başlangıcının ilk adımı olduğunu söyledi.
Attığınız her şutun gol olması, saklambaçta hep kazanan olmanız, okumanızın en hızlı ve en düzgün olması, tahtada yazınızın inci gibi görünmesi için kuvvetli, enerjili çocuklar olmanız lazım. Onun için de böyle dört düzen hazırlanmış kahvaltılara ihtiyacımız var. Bu kahvaltıları annelerimiz, tabii ki babalarımız, büyük annelerimiz, büyük babalarımız ve evlerinin anne babası olan öğretmenlerimiz. Sizler bir dilim ekmek, biraz peynir, belki bal, belki pekmezle çocuklarımıza hazırladığınız güzel kahvaltılarla göndereceksiniz. Sabahları çocuklarımızın karınları değil, okul zili çalarak gelecekler. Onlar da bize başarılı, güzel gelecekler hazırlayacaklar. Yalnız bugünle sınırlı kalmasın. Bundan sonraki okul gününüz hep sağlıklı bir kahvaltıyla başlasın. Hepinize afiyet olsun.
Sayın Valim. Halk Sağlığı İl Müdürlüğümüzün okulumuzda düzenledikleri kahvaltı etkinliğine, etkinliğine.